Değerli takipçilerimiz, ülkemizi sarsan altı Şubat Kahramanmaraş depremi sonrasında yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili size depreme yakalandığımızda neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Gece yatarken cep telefonunuz yakınınızda olsun ve şarjı tam dolu olsun. Eğer depreme yatak odasında veya çocuk odasında yakalandıysanız yatak odasını veya çocuk odasını sarsıntı bitene kadar terk etmeyin. Eski tip birbirine geçmeli bazalarınız varsa bu bazalardan kurtulun. Bunun yerine yüksek bazalar tercih edin ve bazalarınızın altı dolu olsun. Depreme yakalandığınızda gece bazanın yanına cenin pozisyonunda çömelin. Çömelirken de yatağın üzerinde bulunan battaniye, yorgan, yastık gibi şeylere sarının. Depreme yakalandıktan sonra sarsıntı bitene kadar bulunduğunuz pozisyonu ve konumu terk etmeyin. Özellikle merdiven üstlerinde, kirişlerin altlarında ve koridorlarda bulunmayın ve ayakta durmayın. Sarsıntı bittikten sonra eğer binanız sağlamsa depremden sonra binadan çıkmayı tercih edin ve yatak yanlarınızda birer litre su bulundurmayı unutmayın. Bu saatten sonra deprem ülkesi olduğumuzu ve bununla muhakkak bir daha karşılaşabileceğimizi unutmayalım.